Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Capture nasıl indirilir, cidden çok iyi bir kayıt programı. Buraya Capture yazıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Bunlara bakmayın, o araba falan markası, bir dakika. Bir dakika ya. Capture indirdiğim. Burada bir şey çıkıyor. Paston Capture değil. Ben ilk bunu indirmişim ama bu çok kötü kesinlikle. Hemen buna tıklıyorsunuz. Operatör. Tıkladınız. Tıkladım gelmedi. Aa, bu mu? Bir dakika. Yok. Yok, bu farklı bir şey. Bu Opera. Oyuncu tarayıcısı zaten bu. Nerede ya bizim Capture? Paston Capture değil. Seçeneği. Bak bu. Bak bu. Net bu. Paston Capture cidden çok kötü. Benim indirdiğim bu da değildi. Bunlar da değil ya. Bulamadım ya. Goblin Capture bak bu olabilir belki. Bence bu. Bakayım. Yok ya, nerede? O zaman siz şöyle yazın. Buna bakmış mıydık? Baktık değil mi? Bu da değil. Heh. Şöyle yazalım. Ben böyle yazdığımda çıkmıştı. Capture. Screen Recorder. Şöyle. Bu bence ya. Ya da en üstteki olabilir. Evet arkadaşlar, buradan ücretsiz indirin diyorsunuz. Yok yok yok, bu Qualcomm ya. Qualcomm bu. Capture değil. Ama kardeşim. Hadi ya. Bulamayacağız ha. Bu ne? Bu ne ya? Capture yazdım, neler çıkıyor.
Bu. Bu. Tanıdım bu. Değil. Bakayım, değil bu. Yok, değil bu. Bu ne? Yeter. Bandik Arkadaşlar yok ya. Ben bulamadım. Böyle Capture yazıp bulabilirsiniz. Şunu deneyeyim ya. Denedim gibi geldi de. Aha, vallahi buldum. Aha arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika yapamadım. Diyorsunuz ve burada hemen şeyi var. Yok, buraya değil. Bak burada onun düzenleyicisi de varmış. Capture Screen'e giriyorsunuz. Çıkıyor zaten, tamam. Oradan da indire basıyorsunuz. <clears throat> Ve bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada ekran resmini değiştirdim. Olmadı. Yapamadım. En sonunda zaten bu geldi birden. Anlamadım ben de. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün Eymen gelecek bize. Ve <clears throat> canlı yayın açacağız. Haberiniz olsun. Saat 2.30, 1.30 gibi YouTube'da kalın. Görüşürüz. Bye. Gelsene. Arkadaşlar bu tarz daha çok bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.